Koronavirüse yakalanan Türk halk müziği sanatçısı İsmail Hazar durumunun ağırlaşması üzerine yoğun bakıma alındı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Koronavirüse yakalanan Türk halk müziği sanatçısı İsmail Hazar durumunun ağırlaşması üzerine yoğun bakıma alındı. Koronavirüse yakalanan İsmail Hazar hastanede tedavi altına alındı. Özel bir hastanedeki tedavisi sürdürülen Hazar'ın durumunun kötüye gittiği ve yoğun bakım ünitesine alındığı öğrenildi. Nefes almakta güçlük çeken Hazar'ın solunum ünitesine bağlandığı belirtildi. İsmail Hazar'ın koronavirüsün kendisine gittiği bir mevlitten bulaştığı tahmin ediliyor. Ünlü sanatçı İsmail Hazar kimdir? İsmail Hazar, bin dokuz yüz altmışta Kahramanmaraş'ta doğdu. Lise eğitimini Gaziantep Şehit Şahin Lisesi'nde tamamladı. Daha sonra Güzel Sanatlar Fakültesine başlayan İsmail Hazar, birer sene arayla, Size Selam Getirmişem, Seveceksen Gel, Gül ve Düğün Bayramı albümlerini çıkarttı. Bu albümleri sayesinde, yılın en iyi Türk halk müziği erkek sanatçısı ödülüne layık görüldü. İsmail Hazar'ın on beş albümü ile Umutsuzlar, Hasretim ve Meyrik isimlerinde rol aldığı üç tane sinema filmi bulunuyor. İsmail Hazar, Arama Beni, Hazar, Zay Oldu, Bal Köpüğüm, Doğmuş Gibiyim, Az Bana, Sen Benden Gittin Gideli, Hazanım, Senden Uzakta, Unutabilmirem, İntihar, Zevzek, Helin ve Sessiz Gemi gibi birçok önemli şarkıyı seslendirdi. Ünlü sanatçıya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.